Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Metro Exodus oynuyoruz. Metro'nun üçüncü oyunundayız. Birinci oyunun, ya birinci videomuzda hikayeyi biraz size anlatmaya çalıştım. Şimdi e, aynı zamanda görüntülü kısmını gördük. Kitaptan bir pasaj, yani en azından arka kısmından bir şeyler okudum. Ve şimdi asıl hikaye şu an başlamış durumda. Artyom dışarıda izinsiz şekilde bol bol dışarı çıkıyor artık. Ve işte mutanoid, mutanoidlerle, yani mutantlarla diyelim kısaca, mutantlarla savaşıyor. Tabi ıssız, sessiz ve sadece yaratıkların etrafta kol gezdiği, nefes almanın çok zor olduğu korkunç bir dış dünya var. Fakat Artyom umudunu kaybetmiyor. Bir şekilde sürekli dış dünyaya çıkıyor, tek başına gidiyor. Orada radyo sinyalleri arıyor. İnsanlara ulaşabileceği, görüşebileceği birilerini arıyor. Bulabilir miyim diye göz atıyor. Bir dakika, şuradan ayarlar kısmına görüntü. Tamam. Bir an görüntü çözünürlüğü biraz düşük gibi geldi. Acaba iki K'da mı bıraktım dedim. dört K'ymış. Sorun yok. Tabii e, dışarıda durabileceği süre sınırlı. Yanınızda taşı, gaz maskesi ve filtreler taşımak zorundasınız. Gaz maskesini, filtreleri. Bazen gaz maskeniz çatlıyor. Yeni bir gaz maskesi bulmanız gerekiyor. Ve bazen filtreniz tamamen bitiyor. Bu nedenle Artyom çok uzun süre dışarıda kalamıyor. Sınırlı kaynağımız var ve bu sınırlı kaynağı düzgün devam ettirmek zorundayız. Aşağı inerken dikkat ettiyseniz Artyom hemen bir sağa sola baktı. Burada yıkılmış, yok olmuş tüneller var. Sol kolumuzda gaz maskemizin süresi var. Gaz maskemizi G ile mi siliyorduk? Ha, G ile dışarı çıkarıyorduk. Hemen takmamız lazım gaz maskesini. Evet, taktık. Tüneller tabi harabe olmuş durumda. Savaşın getirdiği yıkım. Bir yandan da mesela burada bir kapı var. Çelik kapı var. Bu çelik kapıyı geçmeye çalışan gariban, kimsesiz insanlar var. Burada sıkışmış kalmışlar ve geçememişler. Birinin kafasında beresi var. O sırada tabii büyük ihtimal burası kapalıymış ama hava aldığı için büyük ihtimal havasızlıktan öldüler burada yani. Çünkü yanlarında erzakları falan var. Öyle gözüküyor. Etrafta mutan, mutant fareler geziyor. Mutanoid demeye çalışıyorum ama diyemediğim için de yarım yamalak kalıyor. Gördüğünüz gibi benzinleri, şeyleri falan filan var. Bunu L tuşuna almışlar. Şu çakmağı L tuşuna almasaymış güzelmiş. Şimdi şöyle etrafa bakıyoruz. Bir sürü insan iskeleti var. Burada birçok can feda edilmiş. Işıklandırma, kaplamalar, yansımalar biraz daha tabii bir ve ikinci oyuna göre daha güzel. Düşünsenize karanlıktasınız. Bir metronun içindesiniz. Etrafta böyle deform olmuş, yıkılmış, paslanmış, leş gibi bir ortam var. Ve siz burada bir nevi korkusuzca devam etmek zorundasınız. Korksanız ne yazar? Ne yapabilirsiniz? Tabii Allah. Ne kadar kurşunumuz var? Çok yok. Gördüğünüz üzere metronun şey olan kısımlarından, beton olmayan kısımlarından, toprakla buluştuğu kısımlarından ağaç köklü etrafı sarmış.
Bu ara hasta olmuşum. Her yerde devasal örümcekler var. Hatta bu örümceklerle bir ara kapıştık. Şuradan dışarıda gezen farelerin gölgelerini görüyoruz. Her an karşımıza çıkabilirler. Bakar mısın? Paslı leş gibi bir ortam. Nemden dolayı pas tutmuş, küf atmış. Az önce bir yaratık sesi duydum. Bu ara ayarlar, ses, müziklerimizi açabiliriz. Müzik şey veriyor. Atmosfer olarak hoşuma gidiyor. Radyasyon yediği için gerçekten radyasyon yiyen bazı mantarların bu şekilde etrafa ışık saçtığını duymuştum. Galiba videoda izledim. Hop. Hayır. Hayır. Şşt. Cici çocuk. Cici çocuk. Hop. Vay vay vay. Burada bir abimiz ölmüş. Yazık olmuş. Aha. Geliyorlar. Şu görüntü çok iyi değil mi ya? Kurşun varmış burada. Başka bir şey yok. Okey. Aha geliyorlar. Bunları falan şeye benzemiyor mu bu ya? Böyle doğru düzgün tıraş edilmemiş şeye. Anladınız siz onu. <laughs> İğrenç bir şeye benziyor. Tabii atmosfer müthiş rahatsız edici. Yıkılmış trenler, artık kullanılmayan tüneller. Bakalım burada. Evet, burada da varlar. Aha. Bir önce buradan çıkmamız lazım. Oğlum bu çok çirkin ya. Oğlum bu fareler aşırı çirkin ya. Hani iğrençler yani. Birinci oyun ve ikinci oyunda bu tarz sinematikler hiç yoktu. Yani bu kadar yakın temasa girdiniz falan. Abi bizimkiler geldi. İdiot. Adamın ismi idiot.
Let's drag him out!
Baksana şunun derisi var, azıcık kıl çıkmış falan, çirkin pis bir şey.
Hold on, we're coming! Keep us covered! Hold on! We'll get you out. Whoa! It's Artyom! Artyom? Artyom! What the hell?
Bunlar birinci ve ikinci oyundan bizim arkadaşlarımız.
He's hurt!
Spartalılar.
Come on, Artyom, stay with us.
They're coming back. Attention, people. Oh, look, it's the hero.
Why are the lights off?
Move! It's nighttime at the station. Don't worry. I told the doctors they'll be expecting him.
I, I got it, I got it! Open up! Go!
Here come the Spartans. Uh, looks like Artyom's been on another one of his mad trips.
Bak diyor ki çılgın, Artyom yine çılgın gezilerinden birine gitmiş diyor. Yani artık alışmışlar.
Hey, hey, Duke, wait a minute.
Too many explosions at D six.
Where to now? Left, across the square! Hey, Damir, do you think the Colonel knows what Artyom been up to here? How am I supposed to know? Ask him yourself. He radioed from the ring, said he'd be here tomorrow. Hey, you! Leave him alone!
Albay burada değilmiş, yarın gelecekmiş.
Nah, <laughs> let him learn to stand up for himself.
Bak çocuklar kavga ediyor.
How else can he hope to survive in the metro? Rise and shine, people!
Diyor ki kavga etmeyin diyor bir tanesi. Diğeri de diyor ki boş ver diyor, kavga etsinler.
Hang in there, Artyom.
Böyle böyle hayatta kalmayı öğrenirler.
You gonna get a fresh dose of Spartan blood now.
Ya ciddi yaralanmışız. Ve kan kaybetmişiz. Bu ara kankalarımız oldukça kafa dengi tipler ha. Ve uyandık. Yine tavanları falan bakımsızlıktan dökülen leş gibi bir ortamda uyandık. Isıtıcılar falan eskimiş, paslanmış her şey.
Artyom, are you awake? It's okay. The doctor said you'll be fine.
Anna da bizim birinci veya ikinci oyunda başında birlikte operasyona çıktığımız sağlam bir savaşçı olan karakter.
Are you trying to kill me with worry? What if next time you don't return from the surface?
Galiba sevgili olmuşuz şu an.
There's no one out there, Artyom. No one to find, no one to talk to. If there was, don't you think they'd be here already? We've talked about this again and again. You have to accept it. There's only us.
Colonel!
Ha, albay geldi.
Hello, Alex. There you are, you stubborn fool. How many times are we going to have this conversation? I don't care if you kill yourself over this silly dream of yours, but don't you see what you're doing to my daughter?
Ha, evlenmişler. Karına diyor. Aynı zamanda albay Anna'nın babasıymış.
Your wife?
Bunu da öğrenmiş olduk.
Dad, please.
The Order is short on men after the battle for D six, but you leave. People need you, and you pursue your selfish obsession. But now this shit has to stop! There's only Metro, nothing else. And the Order is here to defend it. Because if not us, then who?
You look fine to me. So, get ready to go. Then, we'll discuss your transfer to Polis.
Yüz mimikleri ve konuşmalar daha şey olmuş. Ne denir ona?
Come, we need to talk.
Kaliteli hale getirilmiş. Hoşuma gitti.
I'll get the doctor. Artyom, please, promise me this was the last time. I'll see you later.
Kızı da çok güzel yapmışlar ya. Şeye benziyor. Cyberpunk'taki kıza benziyor.
Artyom, we managed to bring you back from the brink, but people are giving you their blood, which could save so many wounded, and you keep bringing it back irradiated.
Ya abi şimdi doktor da haklı.
Don't you think that is unfair? Let me put it this way. I can't promise I'll be able to bring you back next time.
Şimdi şu, şu sebeple haklı. Ee, sonuçta buradaki kaynaklar çok sınırlı. Yeni bir şeyler bulamıyorlar. İşte demirden tut yiyeceğe, ne bileyim silaha, kurşuna, ham maddeye neyse işte her şeye ihtiyaçları var.
Still, damn good. Sure,
Kana da ihtiyaçları var.
so I want to help him.
Çok fazla kan da yok ellerinde. Ve kan stoğunu deli gibi tüketiyor Artyom ve diğerleri. Artyom en azından. Hasta dosyası Artyom. Hadi ama üç oldu bu. Sevk sebebi radyasyona maruz kalma sonucu hafif şekilde hastalık. Ee, biraz radyasyona da maruz kalmışız. kalmışız. Yaklaşık doz bir buçuk tahminkar hafta üç kez kan nakli. He, bayağı kan almış. Yırtılmış bir not defteri de bulaş, bulmuşuz. Orada da şöyle diyor. Bunu şeyde bulmuşuz galiba. Oyunun başındaki kısımlar var ya. Ulaştık. Şimdiki her şeyi. Birkaç fare yan-, var yalnızca. Adamlar vagonu boşaltıyor. Hani bu oyunun başında ölüler vardı ya. Girişte mahsur kalmışlardı. Kurtulamamışlardı. Büyük ihtimal onlar ya da o devrilmiş vagonun içindeki yolculardan bahsediyor bu yırtılmış notta. Eski bar- barikatları onaracak yeteri kadar adamımız yok. Kolya, Kolya galiba bir kızın ismi. Gönüllü aramak için gitti. Ama şimdi platformla ve hava kilidiyle ilgileneceğiz. Görünüşe göre Mika, Mikail diyeceğim. Bil-, nasıl okunuyor bilmiyorum. Yakın zamanda tamirleri bitiremeyecek durumda görünüyor. Mekanizma çok kötü paslanmış. Ve bir sonraki gün birkaç mut-, mutant öldürdüm. Kahrolası yaratıklar merdivenlerin altından fark edilmeden içeri sızmışlar. Demek ki böyle sinsice şeyler yapabiliyor o yaratıklar. Yani biraz zekaları var. Hava kilidinin bir parçası kullanılmaz hale geldi. Hmm, Mikail hiçbir şey için söz veremem diyor. Filtremiz gittikçe azalıyor. O delikler falan vardı ya, dedim bu delikler yüzünden havasızlıktan ölmüşler bunlar dedim. Tahminim doğru çıktı. Ee, duruma ayak uydurma vakti geldi. Sanırım şimdi kapıyı çelik bir plakayla kaynatarak kapatmaya çalışacağız. Sonrasına bakarız. Burası resmen mutant kaynıyor. O yaratıklar iyice Kokularını alıp gelmişler buraya. Demek ki belirli bir yerde hani karıncalar bir işaret verince diğerleri geliyor, öyle gelebiliyorlar. Öyle bir özellikleri de var. Henüz saldırmadılar ama yine de Kolya kaynak cihazını getirdi. Ancak çalışmaya başlayamadık bile. En ufak sesi duyunca hareketlenmeye başlıyorlar. He, kaynak yapamıyorlar, sese gelmesinler diye. Şimdi biraz tuzak kurmaya karar verdik. Ve şey burada bitmiş. Muhabbet burada bitmiş. Demek ki bundan sonrası yok.
Those folks back at the surface.
Ölmüşler.
Huh? Well, sadly, it's their job.
Job or no job, if they keep doing that. Artyom, just try to take better care of yourself, huh? Even if you find someone else out there, they probably have their own troubles. So what would contacting them even accomplish? Besides, I remember we used to receive signals from the outside pretty frequently soon after the bombs fell.
Herkes Artyom'u e, bu yaptığı şeyden vazgeçirmeye çalışıyor.
Not for a long time now. Doesn't that tell you anything?
Yani diyor vazgeç, vazgeç Artyom'cum, Artyom'cum diyorlar bu sevdanın.
If you're...
Bu sevda iş değil.
Enough.
Job or no job.
Ve bizim ekip.
I can't believe my eyes! Artyom, you're all right. You gave us a scare, brother. Artyom! How are you, friend? I see you're all right.
Pardon me, gentlemen, give way!
This calls for a celebration.
Artyom, a few more scars and you'll be completely irresistible to any woman. Speaking of which, how are the nurses in the hospital, huh?
Alyosha, you're your usual self. Guys, could you just stop crowding him? Brother. Welcome back, Artyom.
Ah, Privyet, Artyom.
All right, you're all dismissed. I give you two hours, people.
Reis. Çevirmeyi, çevirme yapanların ellerine sağlık.
Oh, it's official. I knew it.
You guys are like kids.
So I brought something. And here we go again.
Please, let's not repeat the last time.
Hold on, Artyom.
Evet sevgili dostlar, bu kısmı bir sonraki videoda oynayacağım. En azından Artyom'la bir başlangıç yapmış olduk. Ee, şeyden vazgeçmiyor. Dışarıda insanlarla iletişim kurmaya çalışmaktan, sırtına çantayla dışarıya gidip e, birilerini bulmaya çalışmaktan Artyom belli ki vazgeçmiyor. Buradan devam edeceğiz sevgili dostlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse lütfen like atın ve abone olun ki videoların devamını size sunabileyim. Veya siz sunsam bile takip etmiyor olacaksınız. Takip edin. Ee, şimdi burada bitiriyorum. Bir sonraki video, bir sonraki gün görüşürüz efendim. Bay bay.